Neyse bunları kullanırsın şimdi oğlum. Hazırlık.
Tamam ya, komple.
Bıçağın yanında mı?
Hı hı.
Geç burayla fazla işimiz yok. Burayı yaparız.
Tamam, orayla işimiz yok hadi. Hı.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Fotokapan serisinin son aşamasına geldik. Kış ayı geldi. Kadim dostumla beraber yine ayıların geçtiği bir mekandayız.
Evet.
Fotokapanı kuracağız.
Daha önce buradan ayılar geçti.
Evet.
Şu karşıda, şu ağaçta, gördüğünüz şu ağaçta biz fotokapanı buraya kurarak burada bir sürü ayı görüntülemiştik. Şu anda aynı yerdeyiz.
Yavrulu yavrusu. Şimdi kış uykusuna yatmayan bazı ayılar var, aç ayılar. Belki onları yakalayabiliriz.
Değil mi? Şu anda kış uykusuna yatma, yatmaya başlamışlar.
Ni- niyetimiz onlar. Evet, aynen.
Bakalım, ayıların peşindeyiz.
Bakalım abi.
Şimdi bir önceki videoda çakallar falan geliyor. Korkuyorlar böyle aynadan.
Aynen.
Kendilerini görüyorlar. Biz şimdi bu aynayı şöyle şuraya, şöyle şuraya asacağız. Tamam, monte edeceğiz bunu böyle, böyle buraya.
Monte ederiz.
Bunu buraya monte edip bakacağız artık. Buraya gelip ayı bunu görüp kendini görecek mi?
Evet.
Korkacak mı? Bakacağız.
Yani.
Şimdi buna başlayalım biz. Hadi.
Tamam. Şimdi bize ne lazım? Şarj aleti.
Hı? Çak diye.
Ha bu ne?
Yok yok, şuraya bir çak böyle tam dibine. Diğer diğer bir kullan.
Tamam, tamam. Çok iyi. Tamam. Şimdi şunu arkadan şöyle bağlayalım. Kadir ayna tamam.
Tamam. Yemekleri döşeyelim.
Şu altına da altına da kaya koydum. Şöyle.
Daha oraya da yemek bir şeyler koyalım. Bunlar var.
Aç onu da, onlar da et. Et, kemik parçaları. Ekmeğe basma da.
Hı. Ay yumurtaları da koysana.
Bunlar. Şöyle bırak. Şöyle, şöyle aç. Kemikleri de atalım.
Attım.
Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bıçağım da çok güzel. Ee, geyik boynuzundan. Şöyle güzel kokluyorsun.
Nereden almıştın onu?
Bunu şeyden, yatağından.
Tamam.
Yatağını da yaptırtmıştım. Şimdi orası tamam. Kemikleri ne yaptık?
Tamam, onlar da tamam.
Kemikleri de attık. Şimdi foto kapanımızı kuralım.
Foto kapanı kuralım.
Foto kapanımızda şöyle göstereyim. Şöyle Power Master H H altı yüz altmış iki modeli arkadaşlar. Foto kapanımızı da şu karşıya kuralım.
Var da beni bıçağıma.
Evet. Bunları temizliyoruz ki arkadaşlar, bu yapraklardan fotokapan sensör açmasın diye. Bunlardan sensör açarsa bu sefer bomboş arazi çekmiş oluyor.
Aksiyon almıyor.
Aksiyon almıyor yani.
Şöyle. Bir, bir dakika, şöyle.
Hı. Bunları destek altı.
Tam şu şeyi görsün.
Görüyor değil mi abi?
Gördün mü? Biraz aşağı alalım bence.
Görüyor.
Bence aşağı alalım.
Tamam.
Gayet güzel. Fotokapanımızı da kurduk. Gördüğünüz üzere. Hemen arkamızda, ama fotokapanı bence biraz daha Kadir şöyle çevirmemiz lazım gibi.
Çevirmen lazım hani. Ben sana diyeyim de.
İyi mi böyle?
Biraz bana döndür bu tarafa. Tamam.
Tamam. Şu anda fotokapanımız da hazır. Şunu bir alalım şöyle. Tamam. Gayet güzel oldu. Direkt direkt burayı görüyor. Evet.
Bunlar sensöre geliyor mu?
Hı? Evet sevgili dostlar. Fotokapanımızı hemen gördüğünüz gibi arkamıza kurduk. Aynamızı da bu ön tarafa kurduk. Aynamızın önünü yemledik. Hedefimiz ayıların veya yaban hayvanlarının gelip burada bu yemlerden yerken kendilerini aynada görüp korkması. İşte korktuktan sonra belki fotokapanla görüntülerini yakalarız. Bu görüntüleri, yakalanan görüntüleri biz sizinle paylaşmış olacağız. on gün on beş gün sonra duruma göre. Şimdi bu videoyu burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.
Doğada kal.
Yaban hayatında kalın. Doğada kalın.
Aynen.
Aynamızı buraya kurduk arkadaşlar. Burası bir geçiş güzergahı. Şöyle orman yolu. Hayvanlar buradan gelip şöyle aşağı dönüyorlar. Foto kapanımızı da hemen buraya kurduk. Şu karşıya. Bakalım buradan ne kadar aksiyon alacağız, neler yaşayacağız göreceğiz.